Motopixel T V'nin bu bölümünde Hyper Naked kategorisinde, hani o çok zam gelen, çok böyle fahiş seviyede yukarı çıkan fiyatları olan sınıf kategorisinde çok güzel bir alternatif olduğunu düşündüğüm bir modelle karşınızdayım. İtalyan aygırı Aprilia'nın Shiver dokuz yüz modeli hem İtalyanlığı hem de motor bloğuyla karşınızda. Başlamadan önce Aprilia markası hakkında kısacık bir bilgi vermem lazım. Çünkü daha önce biz Motopixel T V'de Aprilia ile ilgili hiçbir inceleme videosu yapmamıştık. Ben de bu motosiklet sayesinde Aprilia'nın ruhunu, karakterini, özelliklerini öğrendim ve bunları sizinle paylaşmam gerekir diye düşünüyorum. Öncelikle şöyle başlayayım. Birincisi, açılışta da söylediğim gibi bir İtalyan markası. İtalyan motosiklet demek ne demek? Farklı demek, özel demek. Teknolojisiyle, tasarımıyla, üzerinde bulundurmuş olduğu donanımıyla, oturduğunuzda vermiş olduğu hissiyatıyla, her şeyiyle farklı bir motosiklet demek. Dolayısıyla Aprilia markası İtalyan karakterini birebir kendisinde yansıtan bir marka. İkincisi ise şu, Aprilia dünyada en fazla motosiklet şampiyonası kazanmış batılı marka. Batılı'nın orada altını çizelim. Fakat iki yüz elli dört adet şampiyonluktan falan bahsediliyor birçok branşta ki elli dört kez dünya şampiyonluğu var Aprilia markasının. Bunu da bir sticker haline, bir logo haline getirip şu anda var olan bütün motosikletlerin üzerine gururla yapıştırıyorlar. Yani dünyada adından sıkça söz ettiren, şampiyonlukları sıkça bulunan, Türkiye'de çok fazla bilinmeyen, bu anlamda bilinmeyen bir marka. Üçüncüsüyle birlikte bağdaştırayım bunu. Üçüncüsü ise R S V dört isminde bir süper sport motosikleti var. Yarış motosikleti. R S V dört veya R S V dört diye de okunabilir. Bu modeliyle dünyada birçok motosiklet markasına ilham olmuş bir marka. Nasıl ilham olmuş? R S V dört üzerindeki V dört motoru, dört silindirli V dört motoru ilk defa seri üretim olarak çıkaran, üreten, pistlere sokan bir marka. Dördüncüsü ise şu, sadece R S V dört ile değil, Motosikletleri üzerine uygulamış olduğu teknolojilerle yine birçok markaya ilham olmuş ve adından çokça söz ettirmeyi başarmış bir marka. Hani bizde N C yedi yüz elli X, e, Honda'nın V F R serileri, Africa Twin serileri, Goldwing serilerinde kullanılan bu D C T sistemi var ya, hani zincir aktarmalı motosikletlerde otomatik elden vites attırılabilen sistem var ya. Hah, işte onu motosiklet üzerine ilk olarak uygulayan marka Aprilia. Mana sekiz yüz elli modeliyle koldan vites attırılarak otomatik motosiklet şanzıman sistemini ilk olarak motosiklete uygulayan marka. Hatta onu şununla birlikte değerlendirmek lazım. Yine N C yedi yüz elli X'lerde gördüğümüz son dönemlerde bilinen depoda bagaj bölümü, yani benzin deposunun bulunduğu bölümde bagaj olarak kullanılabilen kapaklı sistemi uygulayan, aslında B M W'de de vardı o, B M W'nin bir modeline daha vardı ama yine bu sistemi uygulayan birçok markaya bu konuda da ilham olmuş olan marka. Yine Mana sekiz yüz elli modeliyle birlikte. Tabii ki sadece bu özellikleriyle ilham olmuyor. Birçok teknolojisiyle, birçok özelliğiyle, tasarımıyla bile hani son yıllarda birçok markanın tasarımına benzetebilirsiniz mesela bu Shiver dokuz yüz modelini. Dolayısıyla tasarımından tutun da teknolojisine kadar birçok dünyadaki markaya, motosiklet markasına ilham olmayı başarmış bir marka.
Herkese merhaba sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, sayın takipçilerim. Şu anda bir İtalyan aygırıyla birlikte deneme test sürüşümüz devam etmekteyken GoPro'mla kayda girdim. Çünkü ileride trafiğin açılacağını düşünerek, yağmurun da yağmayacağını düşünerek size bu motosikletin bazı özelliklerini vlog olarak anlatmaya çalışacağım. Neden? <laughs> Neden? Nedeni çok önemli. Çünkü bu motosiklet gerçekten farklı bir motor karakteri veriyor kullanıcısına.
Bütün bu anlattıklarımdan sonra Aprilia markasını tanıdıktan sonra gelelim incelemesini yapacağımız Aprilia Shiver dokuz yüz modeline. Ta iki bin yedi yılından beri üretilen bir modelmiş ve ilk olarak yedi yüz elli C C olarak piyasaya sürülmüş. Daha sonra bu geliştirmelerle Euro dört uyumuyla birlikte dokuz yüz C C'lik motor bloğuna kavuşmuş. Süspansiyon sisteminden krank milinin uzunluğuna kadar, yakıt hacminden teknolojisine, Bluetooth sistemine kadar birçok konuda yenilenmiş, değişiklik geçirmiş ve günümüze kadar gelmiş bir model Shiver dokuz yüz. Şimdi bu özelliklerin haricinde tasarım olarak bir bakalım. Instagram'da bir post paylaşmıştım bu markaları gizleyerek. Bu altımda bulunan canavarı hangi motosiklet olduğunu düşünüyorsunuz diye bir öyle bir soru sormuştum. Ağırlıklı olarak yine İtalya merkezli tasarlanan ama uzak doğu bir ülkede üretilen bir modelden bahsedildi veya başka yine İtalyan markalardan bahsedildi. Yani oradan şu soru çıktı.
Yine aynı şekilde diğer bütün İtalyanlarda olduğu gibi başka markalar tarafından taklit edilen bir tasarım. Benzerleri var Çinlilerde, öyle söyleyeyim. Bunun haricinde de yine diğer İtalyanları andıran bir tasarıma da sahip. İtalyanların şöyle bir özelliği var. Bazı modellerinde direkt güzelliğe oynuyorlar. Bazı modellerinde direkt karizmaya oynuyorlar. Bu motosiklet Shiver dokuz yüzün ben karizmaya oynayan bir tasarımı olduğunu düşünüyorum. Beğenenler olacak, beğenmeyenler olacak ama İtalyan hatlarına sahip. Nasıl sahip? İlk böyle yandan bakıldığında öncelikli olarak dikkat çeken noktası şu kırmızı renkli çelik boru şasi ile mat siyah boyanmış elmas şasi birleştirerek üzerine motor bile oturtularak tasarlanmış, inşa edilmiş bir motor imajı veriyor. Benim ilk dikkatimi çeken noktası burası oldu. İkincisi ise şu arkada görmüş olduğunuz çift çıkışlı egzozları, kuyruk altı egzozları. Ki doksanlı yıllarda, doksanlı yıllarından sonra da bir dönem çok meşhurdu. Fakat ısıdan dolayı, işte buraya verdiği zarardan dolayı, artçıya vermiş olduğu zarardan dolayı, birçok sebepten dolayı bu sistemden birçok motosiklet markası artık koptu. Bu tarzda motosikletler üretmiyorlardı. Aprilia Shiver bu sistemi hala devam ettirmekte ısrar ediyor. Israr ederken de kullanım amacına da dikkat etmişler ve ısı geçirmeyen bir şeyle kaplamışlar. Yani egzozunuz çok ısınsa bile, ki ısınır böyle dokuz yüzlük bir motorda, artçıya ve kullanıcıya zarar vermeyen, ısı geçirmeyen bir sistemle buraya yerleştirmiş egzoz sistemini. Arkasına da öyle bir kapak yapmış ki arkadan gördüğünüzde egzoz değil de sanki motorun bir parçası gibi görünüyor. Bu çok dikkat çekici. Bunun haricinde kırmızı renkli Sachs ayarlanabilir arka amortisörleri, Kayaba'nın ayarlanabilir ön amortisörleri. Bunun haricinde şu radyatörlerde kullanmış oldukları yan kapak, üst taraftan baktığınızda güzel görünümlü bir depo. Bu deponun yanlarında hava ızgarası şeklinde konumlandırılmış olan tasarımı, üzerinde oturduğunuzda çok güzel sarılabilen, ben bu motora sahibim hissiyatı veren böyle tasarımı, aerodinamisi, Brembo'nun fren merkezleri, Continental'in A B S sistemi, iki yüz on sekiz kilogramlık ağırlığı, Pirelli Angel lastikleri, e, tabi gösterge panelinde birazdan belki gelirim tekrar, teknolojisi, U S B çıkışı vesairesiyle bütün bu özellikler bir noktada toplanıyor. Aprilia'nın da bu motosikleti üretirken özellikle amaçladığı bir noktada. Bu motosikleti kullanırken kolay olmasını amaçlamışlar. Çok kolay kullanılabilen, çok rahat kullanılabilen, rahattan kastım konfor değil. Yani üzerindeki kullanıcı üzerine oturduğu zaman evet ben bu motora hakimim, çok kolay, performanslı, atik, kıvrak bir şekilde kullanabilirim hissiyatına amaç etmesi için bu kadar donanımı, sistemi bu motosiklet üzerine yerleştirmişler. Gerçekten öyle mi? Evet, gerçekten öyle. Üzerine oturduğunuzda aa ne kadar kolay bir motor dedirtiyor.
iki yüz beş, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz sekiz. Daha fazla da gitmeyeyim, yeter. Bu kadar yeter. <laughs> Bu kadar yeter abi. Hakikaten motorun üzerinde çok zor durdum. Çok çok zor. Dizlerim acıdı o derece tutunmaktan. Ellerle bile tuttum. Gidondan destek aldım, ne yalan söyleyeyim. Ah, gidiyor. Daha da gider. Bu motor e, iki yüz on beş iki yüz yirmileri bulur. Ama buldurabilene bu şekilde bulduramazsınız. <laughs> Mümkün değil. Çok böyle uygun şartlar gerekiyor o hızları buldurmak için ki bence gayet başarılı.
Şimdi gelelim en özel yönüne. Evet, diğer özellikleri de özel ama bu motoru diğerlerinden ayıran, farklı kılan veya çok karakteristik bir motor haline getiren en önemli yönü motor bloğunda yatıyor. sekiz yüz doksan altı C C'lik V-Twin doksan derecelik bir motor bloğu kullanıyor ki burada V-Twin'in özellikle altını çizeyim. V-Twin karakterini zaten hani burada anlatmaya gerek var mı bilmiyorum ama zaten başlı başına özeldir. doksan beş beygir doksan Newton metre tork üretiyor bu V-Twin motor ve bu doksan Newton metre torku dokuz bin devirde devir kesiciye girmesine rağmen dört bin beş yüz, beş bin, altı bin devir civarında tamamını verebiliyor. Burası en önemli noktası. Diğer bütün kendi sınıfındaki muadillerinden ayıran noktası. Yani en alt devirlerinden, aslında onu iki bin diyeyim, iki bin devirden itibaren müthiş torklu, müthiş güçlü, müthiş agresif bir motosiklet karakteri var. Fakat bunu şununla özellikle bağdaştırmam lazım. Birlikte anlatmam lazım. Özel karakterinden bahsediyorum ya. Bu motosikleti alıp kullanırken şunu söyletiyor insana. Abi bu vites aralıkları bunda niye bitmiyor? Niye bu kadar uzun dedirtiyor? bir, iki, üç fark etmez. Her vitesinde bu geçerli. Çok uzun devir aralığı var. Yani normal bir motosiklette birden ikiye geçerken hani o bağırma noktası, o vites atma noktası hani aşağı yukarı hepsinde aynıdır ya. Bunda öyle değil. Atma daha yukarılara ben gidiyorum, daha benim nefesim var diyen bir karakteri var. Nasıl var? Onu da şu V T R'de size izleteyim.
Şöyle ki mesela birle başlayayım mesela. Birinci vites dokuz bin devire gelene kadar doksan üç kilometre hıza çıkıyor. Sonra ikiye alıyorum. İkinci viteste yüz yirmi yedi kilometre hıza çıkıyor. üçe alıyorum. Üçüncü viteste de yüz elli sekiz kilometre hıza çıkıyor. dokuz bin devire gelene kadar. Yani <laughs> umarım anlatabildim, gösterebilmişimdir. Yani bu motorun ilk üç dört vitesi şehir içi kullanımında veya performans kullanımı da dahil size yeterli geliyor. Ha, çok daha agresif, çok daha uzman, çok daha hızlı, çok daha atak bir kullanım sergilemek istiyorsanız o zaman beşinci altıncı vitesleri kullanabiliyorsunuz. Yani Aprilia'ların genel özelliğiymiş zaten bu.
Devir aralıkları, vites genişlikleri çok uzun. Bunu da dişli çaplarında yapmış oldukları oynamalarla, yani motorun aslında haritalandırma sistemiyle başardıklarını söylüyorlar. Ve ben bunu çok beğendim.
Bu agresif sert motor karakterine üç tane sürüş moduyla müdahale edebiliyorsunuz. Aynı zamanda üç tane de üç kademeli traction kontrol sistemi var ki bunların olmadığını varsayarsak hakikaten motor böyle çılgın, kudurgan denilebilir. Allah'tan bu sistemleri koymuşlar ve daha böyle ehlileştirebiliyorsunuz şehir içi kullanımlarınızda. Bunun haricinde de kapatılabilir A B S sistemi var. on beş litrelik yakıt hacmi var ve yüz kilometrede fabrika verisi beş nokta üç litre yaktığını veriyor. Ben performanslı kullanımda bu son hızlarını, devirlerini kontrol ederken yüz kilometrede yedi litrelere, yedi nokta bir litrelere kadar çıkarmayı başardım ki bu bile böyle güçlü bir motor için bence gayet mantıklı bir veri. Yani ortalama verisini yüz kilometrede beş buçuk, bilemedin hani çok performanslı kullanımda altı litre olarak değerlendirebiliriz ki bence başarılı bir veri.
Şöyle açtığınızda cafcaflı rengarenk bir şey geliyor. Sinema filmi başlıyor gibi dokuz yüz Shiver e, amblemiyle birlikte açılıyor ve çok güzel bir gösterge paneli var. Rengarenk. Şu kola atanmış olan mod tuşuyla şu üst tarafı A trip, B trip şeklinde değiştirebiliyorsunuz. Maksimum hız iki yüz sekizmiş, onu kaydetmiş B'ye. E, ortalama hız kırk üç kilometreymiş. Ortalama yedi nokta bir litre yakmışım ki son hız testinde bu. Ki yakıt tüketimi çok düşük bir motosiklet. Aşağı yukarı beş buçuk litreler civarında ortalama yakıt tüketimi. A B S'yi açıp kapatabiliyorsunuz. E, traction kontrolün üç kademeli ayarını yapıp isterseniz kapatabiliyorsunuz. bin dört yüz kırk sekiz kilometrede bir motosikletmiş. Böyle özellikleri var. İsterseniz benim şu anda telefonum motosiklete bağlı. Herhangi bir arama yaptığımda veya navigasyon kullandığımda bu paneli kullanabiliyorum. Aramalarımı buradan cevaplayabiliyorum. Müziklerimi buradan değiştirebiliyorum. İstersen bir ve iki tane e, gösteriyor zaten burada alt tarafta. İnterkom cihazı bağlayabiliyorum, eşleyebiliyorum. Yani Bluetooth teknolojisine sahip. Mesaj geldiğinde kişilerle ilgili e, yazışmaları falan da burada bildirim olarak size gösteriyor. Bu anlamda teknolojisi güzel. üç tane sürüş modu var ve size bir şey söyleyeyim. Çok farklı bir sürüş modu değiştirme sistemi var. Onu nasıl göstereceğim? Sürüş modunu girip de menüden değil. Hani şu çalıştırma tuşu var ya, start tuşu. Bakın start tuşuna bastığınızda değiştirebiliyorsunuz. Rain, Tour, Sport. üç tane ancak buradan. <laughs> Yani normalde çalıştırma tuşuna böyle bir şey atanması gerçekten çok ilginç bir durum. Moto Guzzi'de de böyleydi. Bunda da böyle. İtalyanlar böyle gariplikleri seviyor galiba. Kapatalım gösterge panelini. Böyle bir kapanışta hoşça kal, tekrar görüşürüz diyerek kapatıyor.
Bunun yanında bir tane U S B çıkışı koymuşlar. Hemen gösterge panelinin altına, gidonun altına. Bu anlamda güzel. Öndeki far halojen, evet eksilerde bir daha geleceğim ama Otomatik aydınlatmalı. Yani hareket sensörü var öndeki farda. Hareket ettiğinizi anlayıp anında açılıyor. Normalde sabit durduğunuzda park modunda bekletebiliyorsunuz. Böyle özel bir teknolojisi var. Bunun yanında ön ve arka süspansiyonun ayarlanabilir olduğunu söylemiştim. A B S'nin kapatılabiliyor olduğunu söylemiştim. Üzerinde ayarlanabilir manetlerle geliyor. Onu da unutmayayım. Ondan da bahsedeyim. Ön çamurluk karbon kaplamalı mı? Karbon malzeme tam olarak bilmiyorum ama çok güzel görünümlü bir ön çamurlukla geliyor. Gösterge paneli, kullanım tuşları, ihtiyaçlara cevap veren üzerindeki donanımları orta segmentin bir üstünde yer alan güzel donanımlarla geliyor. Güzel özellikleri var. Fakat öyle bir sesi var ki birazdan dinleteceğim onu. Çok güzel bir V motor karakter sesi var. Zaten siz, sesi sizi hasta ediyor. Şimdi tabii akıllardaki sorunun cevabını verme vakti geldi. Şimdi Aprilia diye bir, bir İtalyan markası. Evet, motosikletin motor karakteri çok güzel. Üzerinde bulunan özellikleri çok güzel. Markanın tarihi geçmişi çok güzel, çok başarılı. Ama Türkiye'de ben bu motosikleti aldığımda yedek parça, servis, aksesuar konusunda sıkıntı yaşar mıyım soru işareti kafalarda. Sizlerde olduğu gibi bende de vardı. Bu motosikleti teslim alırken Aprilia yöneticilerine özellikle bu soruyu sordum ve cevap olarak şöyle bir yanıt verdiler. Türkiye'de Piaggio grubu bünyesinde bulunan bir marka. Türkiye'de değil, dünyada zaten Piaggio grubunun bir markası Aprilia markası. Türkiye'de de öyle. Türkiye'de Piaggio grubunun bütün resmi yetkili servisleri aynı zamanda Aprilia'nın da servisleri dediler. Dolayısıyla servis konusunda sıkıntısı olmadığını düşünüyorum. Bunun haricinde aksesuar. Şimdi yurt dışı şeylerine baktığımda, kataloglarına baktığımda bir sürü aksesuarı var. Ön camından tutun da kırmızı renkte işte hafifletilmiş jantlarına kadar, işte arkaya koyacağınız yan çanta setine kadar bir sürü aksesuarı var motosikletin. Bunlar getiriliyor mu acaba? Veya getirilebilir mi diye bir soru sordum yine Aprilia yöneticilerine. Evet, bunların çoğunu zaten getiriyoruz. Getirmediklerimiz varsa bile sipariş üzerine Türkiye'ye getirebiliyoruz diye bir yanıt verdiler. Dolayısıyla servis, yedek parça ve aksesuar konusunda sıkıntısı olmayan bir marka olarak görünüyor. Bir de tabii servis, yedek parça demişken bakım aralıklarından da bahsedeyim. on bin kilometrede bir bakım aralıkları var ki bizim beğendiğimiz bir bakım aralık periyodu. Şimdi eksilerine gelelim. Şimdi her motosiklet incelemesinde yaklaşık iki buçuk üç senedir her motosiklet incelemesinde birinci sırada saydığımız ilk eksi yönü fiyatı diyoruz. Bunun da öyle. Evet, fiyatı eksilerde ama eksi değil.
Bakın fiyatını ilk olarak eksilerde sayacağım ama fiyatı eksi değil. Neden biliyor musunuz? Var olan bütün muadillerinin fiyatlarına baktığınızda diyorsunuz ki abi evet seksen beş bin dokuz yüz lira Eylül iki bin yirmi itibariyle ama diğerlerinin fiyatlarının yanında bunun fiyatı çok uygun dedirtiyor. Dolayısıyla fiyatını eksilerde belirteyim ama fiyatı eksi değil. Onun da altını çizeyim. İkinci olarak sayacağım eksi yönü ise şu. Bence en büyük eksisi, en büyük handikapı, en büyük problemi belki. Belki küçük bir şey ama bana göre çok büyük bir eksi. Çünkü kullanım sırasında bu durum beni abi çok düşündürdü. Sordum da teyidini de aldım. Acaba ben mi yapamıyorum diye. Gösterge panelinde yakıt göstergesi yok. Bakın gösterge panelinde A V G verileri, anlık yakıt tüketimi, total yakıt tüketimi, bir litreyle kaç kilometre yol gittiğiniz, ortalama seyir süreniz, Bluetooth'unuz, ne bileyim abi içerisinde her şey olan bir gösterge paneli var. Ama yakıt hacminiz ne kadar, yani depoyu gösteren bir gösterge özelliği yok. Ve bunun sebebini inanın bilmiyorum. İnanın neden böyle bir şey yaptıklarını bilmiyorum. Tahminim herhalde unutmuşlardır diye düşünüyorum. Bilemiyorum yani unutulacak bir şey de değil ama hani içindeki verilerden bir litreyle kaç kilometre gittiğini hesaplayabiliyor. İşte on beş litre ona göre hesaplayıp yakıtınızı alabiliyorsunuz ama gösterge paneli içerisinde yakıt hacmini göstermemesi bence bu motosikletin en büyük handikapı, eksisi. Bir diğeri ise tabii bunu artık iki bin yirmi yılı olduğu için ve yeni motosikletlerin hepsinde artık L E D sistem geldiği için söylüyorum. Halojen farlar ki şöyle düşünülebilir. L E D olsaydı bir kaza sırasında Allah korusun herhangi bir problem sırasında maliyeti on bin on beş bin lira olacaktı. E, halojen olduğu için bin liraya, iki bin liraya, üç bin liraya halledilebilir bir ön far sistemi kullanıyor ama yine de insan iki bin yirmi yılında almış olduğu yeni bir motorda L E D sistem görmek istiyor. Bunu eksilerde sayabilirim. Bu sayacağım eksi değil ama bana göre olması gerekirdi üzerinde diye düşündü, düşündüm. Çünkü böyle bir motoru kullanırken ihtiyaç duyuyorsunuz Quick Shifter'a. Bu motor Quick Shifter'lı gelmiyor. Sonradan eklenebiliyor galiba diye biliyorum. O kadar performanslı ki, o kadar keyifli ki Quick Shifter varmış gibi kullanma ihtiyacı duyuyorsunuz. Ama Quick Shifter olmayınca, debriyajla vites atmaya başlayınca performans kaybet-, kaybettiriyor. Dolayısıyla üzerinde Quick Shifter olmalıydı bence diye düşünüyorum. Bunun haricinde de V motor olduğu için paralel motorlara göre evet bir nebze bir tık daha fazla ısınıyor. Bir tık daha fazla titreşimi var. Bu bir karakter. Önde ve arkada bulunan silindirlerin eşit oranda soğumamasından dolayı bir ısınması söz konusu ama öyle yanlış anlaşılmasın. Hani benim sahibi olduğum motor gibi bir ısınma değil.
Olması gerektiği kadar bir ısı, şehir içerisinde zorladığınızda size bunu hissettiren, motor ısındı dedirten bir ısı veriyor ve ayak peklerinde performanslı sürüşlerde ufak bir V motor titreşimi hissettiriyor. Bunu da özellikle belirtmem lazım. Şimdi bu kadar kısa sürede anlatabildiğim kadarını anlatmaya çalıştım size. Şöyle bir özetleyeyim ve bitireyim. Bir, ben bu motosikleti ilk defa bir Aprilia markasını kullandım, test ettim. Bu kadar performansı, bu kadar güzel olabileceğini tahmin edemezdim. Tahmin edemezdim. Beni şaşırttı. Aprilia kullanıcılarının da neden Aprilia'dan vazgeçmediklerini, hala böyle bir köşede onu saklayıp ara sıra böyle tur attıklarını, kullandıklarını, satmadıklarını bu motor sayesinde anladım. Bu motor ihtiyaçlara cevap veriyor. Eğer bir Hyper Naked severseniz, performanslı şehir motosikleti arayanlardansanız, güçlü olsun, bana gücü hissettirsin, her türlü isteklerime cevap versin diyenlerdenseniz bu motor buna hitap ediyor. Mutlaka radarınıza alın. Eğer merak ediyorsanız Trend Moto'dan gidip test edin, deneyin ki haksızlığım varsa bana da mutlaka bunu yazın, bildirin. Böylelikle bu bölümü de bitirmiş olalım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.